Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda domain ve hosting birleştirmeyi sizlere anlatacağım. Sosyal medya linklerimizi de buraya bırakıyorum arkadaşlar. İsteyenler faydalanabilir, takip edebilir. Evet, şimdi ne yapacağız? Şu ekranda görmüş olduğunuz 4 ifade. Hepsi bu videoyu anlatmaktadır arkadaşlar. Aynı yola çıkıyor. Farklı farklı söylemleri var sadece. Hiç web sitesi kurmamış, ilk defa kuracak kişiler için birazcık görselleştirerek baştan anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir hostingimiz var, bir domainimiz var. Hosting ve domaini birbirine bağlamamız gerekiyor. Hostingin ad sunucuları var. Solda kırmızı ile işaretlenmiş şekilde görüyorsunuz. Domainin de aynı şekil. Biz burada domainin ad sunucularını değiştireceğiz. Hostingimizin ad sunucularını gireceğiz. Yani NS kayıtları olarak da ifade ediliyor bunlar. Ve böylece domainimizi adres satırına yazdığımız zaman direkt web sitemiz gözükmüş olacak. Biz burada aynı zamanda domain eşleştirmesi yapıyoruz. Hosting ile domainin eşleştirmesini arkadaşlar. Burada domainin ad sunucularını silip yerine hostingin ad sunucularını girmemiz gerekiyor. Bunlar mutlaka aklınızda kalsın. Çünkü web site verilerimizi biz hostingimizde tutuyoruz arkadaşlar. Biz hostingimizi Natro'dan aldık. Domainimizi de GoDaddy'den aldık. İki farklı şirket, iki farklı platform söz konusu arkadaşlar. Burada GoDaddy'deki domainimizi Natro'daki hostingimize bağlamış olacağız. Benzer işlemleri yapabilirsiniz sizler de. Şimdi GoDaddy'yi açıyoruz önce. Burada ürünlerim sayfasına giriş yapıyoruz. Aşağıda domainimizi görüyoruz. Sensör Medya. Buranın DNS kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada domaine verilmiş olan NS kayıtları, yani ad sunucuları gözüküyor. Biz bunları kaldıracağız. NS07 domain kontrol diye yazıyor. Natro'nunkileri koyacağız. Yani hostingimizin olduğu yer. Şimdi Natro'ya geçiyoruz, hostingimizin olduğu yere. Ana sayfaya tıkladık. Buradan hesabım kısmına geliyoruz. Hosting yönetimi dedik. Web hosting hesapları dedik. Siz de benzer işlemleri yapabilirsiniz. Bakarak kendi hosting firmanıza göre. Buradan da yönete tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir sayfa geldi. Diğer işlemlerden DNS bölgelerine bakın, daha önce domainimizi girdik biz buraya ve domainimizde şu anda bunlar var. Bunları kaldır diyor. Ad sunucularını değiştirmeden web sayfamıza girdiğimizde GoDaddy'de böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Kendi ana sayfalarına yönlendirilmiş. Şimdi biz bunu değiştireceğiz. Artık web sayfamız gözüksün diye. Burada yukarıda ve aşağıda NS kayıtları gözüküyor arkadaşlar. Bakın ad sunucularında NS07, NS08 domain kontrol diye çıkıyor. Şimdi hostingimize geldiğimizde hostingimizde de gösteriyor. Buraya yönlendirilmiş bu web sayfası diye.
Bizim girmemiz gereken ad sunucularını önce hostingimizde buluyoruz. Hostingimizin ad sunucularında. Bakalım, web hosting hesapları diyoruz. Bu bölümden görebilirsiniz arkadaşlar. Aktivasyon iletisine tıklayarak karşımıza gelen sayfada bakın 1 ve 2. İki tane ad sunucusu var. Bunları GoDaddy'ye gireceğiz ve web sayfamız yönlendirilmiş olacak. Aynı zamanda ana sayfadan alan adı yönetimi altında varsayılan kayıt bilgilerimiz. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada da varsayılan name server adresleri diyor. Buradan da görebiliyoruz. Natural arkadaşlar bu şekilde yapabilirler. Şimdi evet, biz hostingimizin aktivasyon iletisini açıyoruz ve bunun üzerinden NS kayıtlarımızı, ad sunucularımızı alacağız ve GoDaddy'deki ilgili alana yapıştıracağız. Önce ilkini alıyoruz. Ctrl C ile kopyalayalım. Sol kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. NS1 diye başlayanları. Burayı kopyaladıktan sonra ad sunucuları kısmına geliyoruz GoDaddy'den. Alt taraftaki seçeneği seçeceğiz ama direkt karşınıza bu geliyor. Burayı seçmeyin. Seçerseniz böyle bir ekranda karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama burası değil. Ancak burası değil. Çünkü bizim kendi hostingimiz var ve hostingimize bağlayacağız domainimizi. İptal dedikten sonra çıkıyoruz oradan. Ad sunucuları kısmından tekrar değiştire basıyoruz. Bana ait ad sunucularını girin kısmı gelişmiş. Buraya tıklıyoruz. Almış olduğumuz ilk ad sunucusunu buraya, daha sonrasında diğerini alıyoruz. ns2 naturalhost.com diye. Sizin de kendi hostinginize ait farklı bir ad sunucusu vardır. Bunu alıp koyacaksınız buraya. Yapıştırmamız gereken iki ad sunucusunu da yapıştırdık. Burada doğru NS kayıtlarını, doğru sunucu adlarını girdiğinize emin olun. Yoksa sitenize erişim olmaz. İşlemimiz tamamlandı. Kaydet butonuna basıyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir pencere geliyor. Bir uyarı penceresi. Bu firma tarafından müşterilerine genel olarak gösterilen bir pencere. Çünkü siz domaini aldığınız yerden farklı bir yere, farklı bir hosting'e, farklı bir firmaya yönlendirme yapıyorsunuz. O yüzden size genel olarak bunu gösteriyor. Onayınızı verin. Burada da devam et deyin. Devam butonuna bastıktan sonra karşımıza bu pencere geliyor. Burada mor renkle karşımıza gelen uyarıda bir onay e-postası gerekebilir diyor. Güvenlik amaçlı ayarlarınızda yaptıysanız böyle bir şey, bunu onaylamanız gerekiyor bu yönlendirme işlemini.
Şimdi bakın bu eski görüntü, eski yönlendirilmiş noktayı gösteriyor. NS07 Domain Control diye. GoDaddy'de alan adımız için bunlar burada gözüküyor. Şimdi yeniledikten sonra sayfayı bunlar değişmiş olacak. Profilimize geliyoruz. Buradan ürünlerim kısmına tıklıyoruz. Aşağıda alan adımızın yanından DNS'e tıkladıktan sonra bakın burada yönlendirilmiş yeni name serverlar, yeni ad sunucularımız gözüküyor. Bu da işlemimizin doğru yapıldığını gösteriyor bize. Şimdi bir de hostingimiz üzerinden bunu kontrol edeceğiz. Yine diğer işlemler DNS bölgeleri dedik. Bakın burada bunlar da değişti ve doğrulamış olduk. Seçeneklerden DNS raporuna tıkladığımızda da mevcut durumu görmek adına burada da daha önce uyarı vardı. Bu uyarı da kalktı. Aynı zamanda DNS raporu kısmında NS kayıtlarının kontrolü bölümü de var. Buradan da görebiliyorsunuz. Buradaki hata da giderilmiş oldu. Burayı da göstereyim sizlere tekrardan. Diğer işlemler, DNS bölgeleri, seçenekler, DNS raporu ve en aşağı iniyoruz. WWA kaydı. Üstteki kırmızı daha önce verdiği hata, alttaki yeşil ise düzeltilmiş hali. Multiplatform sorunu da yönlendirmemizle beraber çözülmüş oluyor. Evet, tüm işlemlerimizi tamamlamış olduk. Hosting ve domain bağlama işlemimiz bu kadar. Artık web sayfamızı adres satırına yazdığımız zaman karşımıza domainimizin yönlendirildiği yer değil de hostingimizdeki veriler gösterilecek. Tabii ki web sitemizi kurduğumuz zaman, web sitemizi kurana kadar karşımıza hostingimizin ekranı gelmiş olacak. Örnekte olduğu gibi adres satırına sensormedia.com diye yazdık ve hostingimizin bize göstermiş olduğu ekran karşımıza gelmiş oldu. Ve böylece videomuzu tamamlamış olduk. Merak ettiğiniz veya yapamadığınız bir şey olursa videonun altından yorum kısmından bizlere yazın. En kısa sürede geri dönüş sağlayacağız. Videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın.